Photoshop'ta sadece 5 adımda bu etkileyici ve düzenlenebilir tasarımı oluşturabilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. İlk olarak Type Tool yani yazı yazma aracını alıp herhangi bir yere tıklayarak asla durma yazacağım. Alta doğru hecelerini ayırabilmek için Enter'a basarak yazıyorum. Sonra Ctrl T ile Transform'a girip köşelerinden tutarak yazıyı büyütüyorum. Şimdi yazıyı sayfaya ortalayalım. Bunun için Select menüsünden All diyorum ve hizalama seçenekleriyle hem yatay hem de dikey olarak ortalıyorum. Sonra seçili alanı Deselect ile kaldırıyorum. Şimdi arka plan katmanından bir tane çoğaltıp bunu yazı katmanının üstüne taşıyorum. Ve bu katmanın üzerinde sağ tıklayıp Create Clipping Mask ile görseli yazının içine gömüyorum. Background'un görünürlüğünü kapatalım. Bakın görsel yazının içinde şu an. Şimdi dikdörtgen şekil aracını alıp geniş bir dikdörtgen oluşturuyorum. Dolgu rengini mor yapıyorum. Kenar çizgisini de kapatıyorum. Sonra Ctrl T ile Transform'a girip 10 derece sağa döndürüyorum. Ve bu katmanı yazı katmanının altına taşıyorum. Şimdi yazının sağ tarafta kalan kısmının görünebilmesi için de dikdörtgen katmanının küçük resmine kontrolle tıklıyorum ve bundan bir seçili alan oluşturuyorum. Sonra üstteki katmana gelip yeni bir maske oluşturuyorum. Evet, yazının diğer tarafı da ortaya çıktı. Arka plandan bir tane daha kopyalayarak en üste taşıyorum. Sonra Select menüsünden Subject ile modeli seçiyorum ve seçimi detaylandırmak için Select and Mask menüsüne giriyorum. Burada Refine Edge Brush Tool'la seçimde eksik olan yerleri tamamlıyorum. Bu şekilde hatalı olan yerlere dokunup sürüklemek yetiyor. Gerisini Photoshop hallediyor. İşlem bittiğinde çıktısını Layer Mask yani maskeli olacak şekilde seçiyorum ve OK diyorum. Bu katmanın üzerinde sağ tıklayıp bunu da yazı katmanına gömüyorum. Kızın olduğu seçili alana bir kere daha ihtiyacım var. Çünkü kızın solda kalan elini de yazının üzerine çıkarmak istiyorum. Bunun için biraz önce oluşturduğum seçili kız maskesine kontrolle tıklayarak seçimi aktif hale getiriyorum ve Select menüsünden Inverse seçeneği ile seçili alanı tam tersine çeviriyorum. Şimdi dikdörtgen katmanına gidip yeni bir maske oluşturuyorum ve fırça aracını alıp Beyaz renk üstteyken içeride kalmasını istediğim yerleri silmeye başlıyorum. Burada yanlış bir işlem yaparsam siyah rengi üste alıp boyayarak yanlışımı düzeltebilirim. Tamamdır. Şimdi daha gerçekçi bir görünüm kazandırabilmek için en üstteki katmana gelip efektlerden Drop Shadow'a giriyorum ve yazının üzerine düşecek şekilde bir gölge oluşturuyorum. İşte bu kadar. Bu tekniğin en güzel tarafı elimizde düzenlenebilir bir yazının olmasıdır. İstersek yazıyı hareket ettirebilir, istersek rengini değiştirebiliriz. Mesela bu tasarıma uygun olarak yazıyı eğik hale getirelim. Hatta yazı içeriğini bile tamamen değiştirebiliriz. Never give up. Sonrasında çok ufak bir düzenleme gerekebilir. Ama sonuç harika. Photoshop'un 2023 versiyonunda yapay zeka içerikli birçok pratik kullanım var. Eğer Photoshop'a sıfırdan başlamak gibi bir niyetiniz varsa, Udemy'de yeni hazırladığım sıfırdan Adobe Photoshop 2023 versiyonlu eğitimimi incelemenizi tavsiye ederim. Açıklamalar kısmına indirimli linki bırakacağım. Hepinize başarılar, sevgiler.